Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye için yeni darbe planı. Değerli izletenler, gazeteci Fatih Uğurlu Yeni Akit YouTube kanalında gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. 15 Temmuz ihanetinde darbeci askerleri kullanan Amerika Birleşik Devletleri'nin, TSK'daki hainlerin temizlenmesi sebebiyle böyle bir şansı kalmadığına dikkat çeken Uğurlu, Amerika Birleşik Devletleri ve Millet İttifakı'nın işbirliği içinde olduğunu söyledi. Vatandaşlara uyanık olmaları çağrısı yapan Fatih Uğurlu, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a attığı kaçacak iftirasını da eleştirdi.